Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir tarot açılımıyla. Bakalım sizi yakın gelecekte ilk 5 gün neler bekliyor? Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Videolarımın devamını görmek istiyorsanız bildirim butonunuza basmanız yeterli. Teşekkürler. Bakalım sizi yakın gelecekte ilk 5 gün neler bekliyor? Arkadaşlar çok yakın bir zaman içerisinde mücadele verdiğiniz, mücadele ettiğiniz bazı konular hakkında aydınlanacaksınız arkadaşlar. Beşli bir süre içerisinde olacak bu. İlk günde onun yani planladığınız bir olayın beşli bir süre içerisinde haberini alacaksınız olumlu bir yönden. Bunu da birinci gün yani bazı şeyleri toparlayıp aktaracaksınız bilgi anlamında bir yerlere. Bu işle alakalı olabilir, günlük hayatınızla alakalı olabilir. Veyahut mal mülk olsun, ev yer satın alınma, alışveriş yapılma. Mesela eğer ki eviniz veyahut bir dükkanınız falan varsa yani olumlu yönde işle alakalı ticari anlamda haberler alacaksınız ama bunu da ele alıp bazı şeyleri olumlu yönde harekete geçiyorsunuz arkadaşlar. Sonrası zaten çok hayırlı olacak. Aynı gün bir erkek tarafından çok mutlu bir haber duyacaksınız.
Yani böyle bir derin nefes alacaksınız, rahatlayacaksınız ve kendi hayatınızla alakalı bazı düşünceler olacak aklınızda, fikirler. Daha çok ona yöneleceksiniz. Kendi hayatınızla alakalı, kendi günlük hayatınız olsun, yaşantınızla alakalı ona odaklanacaksınız arkadaşlar. İkinci gün geçmişte yara aldığınız konularla alakalı insanlar olsun, çevrenizle olsun bazı haberler alıyorsunuz arkadaşlar. Yani karşı tarafa, karşınızdaki kişilere cevap verirken yani 10 defa düşün bir kere söyle diye bir söz var ya, onu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Karşı tarafa vereceğiniz cevaplar çok önemli. Yani işle alakalı olsun, iş yeriyle alakalı olsun, iş yerindeki bulunduğunuz ortamdaki kişilere karşı olsun. Çok dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Altılı bir süre içerisinde bazı duyumlar alabilirsiniz. Sizin yaptığınız işle alakalı da olabilir. Bazı gelişmeler olacak bu konu hakkında arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Üçüncü gün ise verdiğiniz bütün emeklerinin karşılığını alıyorsunuz arkadaşlar. Her ne konuda olursa olsun. Arkadaş çevrenizde olsun hele ki yani böyle nasıl diyeyim, bazı şeyleri size göstermeye çalışacaklar. Siz bunları görmezden alabilirsiniz. Yani kulak asmayabilirsiniz söylenimlere, arkadaşlarınıza. Ama bunları yani boş vermeyin. Bazı söylenen sözleri dikkate almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü gelecekle alakalı yakın geleceğiniz yaklaşık 8 gün olabilir. Bu 8'li bir zaman içerisine kadar bazı şeyler gelişebilir ve bu arkadaşlarınızın söyledikleri size yardımcı olabilir. O yüzden dikkatli olun derim. Dördüncü ve beşinci gün çok sade geçiyor.
Yani uzun zamandır duymadığınız haberler alıyorsunuz. Hayırlı haberler. Sizden yaşça küçük bu bebek veya küçük çocuk olabilir. Onlarla mutlu olabiliyorsunuz arkadaşlar. Huzurlu hissediyorsunuz çocuk yanında kendinizi. 6. gün bazı olaylara böyle boş ver gitsin, boş ver, boş ver der diye diye yani hep geriye atıyorsunuz, aldırış etmiyorsunuz çevrenizdeki olaylara. Ama dikkat etmeniz gerekiyor. Gerçekten bu 5 gün içerisinde sizin yaşadıklarınız 6. ve 7. güne çok yansıyacak arkadaşlar. Çünkü çok yoğun, yorucu da geçebilir. Sağlık durumunuza da dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle sol kolunuzda, sol göğsünüzde, yukarı boğaz kısmına doğru ağrılar olabilir. Sancılanabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız kalmak istediğiniz durumlar olabilir. Yani yalnız vakit geçirmek istediğiniz zamanlar olabilir. Kendinizi mutsuz hissedebilirsiniz 8'li bir zaman içerisinde. Ama bunları atlatıyorsunuz arkadaşlar. Çok yakın bir zamanda sizden bir iki yaş küçük olabilir veyahut bir iki yaş büyük olabilir. Birisiyle tanışıyorsunuz arkadaşlar. Ve iyi yönde planlamalar yaparak o kişiyle hayırlı bir yola adım atıyorsunuz arkadaşlar. Bu ikili bir zaman içerisinde olacak. Evet arkadaşlar. Bugünkü tarot falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.